Naci Bey, siz ne dersiniz? Son son dakikadayım.
Efendim, seçim şart. Şöyle şart. Ben bunu yine mecliste de ifade ettim. AK Parti'nin seçime gitmesi kendi lehine. Bazen partiler, siyasetçiler seçimi kaybedeceğini bile bile seçime giderler. Bu garip bir şey değil, ayıp değil. Bir sonraki seçimde tekrar seçilebilme opsiyonunu açık bırakır. Fakat her geçen gün AK Parti'nin ileride tekrar seçilebilme opsiyonunu daraltıyor. Ve bu daha da gecikirse, iki bin yirmi üçe kalırsa Metin Bey'in dediği gibi korkarım ki AK Parti milletin yüzüne bakamayacak duruma gelecek ve artık opsiyon falan ortadan <laughs> tamamen kalkacak.
Peki.
Ben ülkenin menfaati için, AK Parti'nin de menfaati için ülkenin erken bir seçime gitmesi gerektiğini söylüyorum.
Siz onlar için onlar için de seçim istiyorsunuz yani.
Demin söylediğim size yüzde elli bir artış, işte iki bin birde yüzde elli dokuz artış, birbirinden çok farklı değil. yüzde elli dokuzda kaç parti silindi gitti? Ama o zaman konuşan Türkiye vardı, basınımız daha rahattı. Ayrıca da devletin kurumları işleyebilir haldeydi. Bugün onlardan mahrumuz maalesef. Çok teşekkür ederim programı.
Ben teşekkür ederim Naci Cinisli, yayınımıza katıldınız.